Macar Kültür Merkezi Posterra adlı yeni bir sergiye ev sahipliği yapıyor. Polonya, Çekya, Slovakya ve kendisinin de dahil olduğu 4 ülkenin 3 usta grafik tasarımcısının ve öğrencilerinin farklı sanat projeleri için hazırladıkları afişleri sergileniyor.
Macaristan için çok önemli olan bir grup, Visegrad Dörtlüsü. Orta Avrupa'nın dört ülkesini kapsıyor. Polonya, Çekya, Slovakya ve Macaristan olarak Visegrad Dörtlüsü olarak da tanınıyoruz. Bu sene bu dörtlünün başkanlığını Macaristan üstlüyor Haziran'a kadar. Ve bu başkanlık kapsamında Türk ziyaretçilere, sanatseverlere bu dört ülkenin afiş kültürünü göstermek istedik. Bu özellikle bizim Orta Avrupa'da hala devam eden, hala süren bir kültür, çok uzun yıllara dayanan usta sanatçılar, grafik tasarımcı da oluyor bizde. Ve işte gördüğünüz gibi bu sadece küçük bir örnek aslında bizim afiş kültürümüzden. Gerçekten sanatsal afişler de yapıyor. Bu sergide her dört ülkeden üçer tane usta sanatçı seçildi ve onların afişlerini görüyorsunuz. Bu bizim büyük sergi salonumuzda. Küçük sergi salonumuzda ise bu ustaların öğrencilerinden de örnekler var. Her dört ülkenin, her üç ustasının birer öğrencisinin de daha yeni nesil afişlerini görebiliyorsunuz. Her türlü afiş var aslında. Film afişi var, sergi afişi var, birçok işte tiyatro oyunları. Yani aslında şunu da diyebiliriz, afişler bir kültürün bütününü de kapsıyor bir anlamda. Çünkü her şeyin ilanını da yapıyor ve her şeyi bir tane resimle göstermeye çalışıyor.
Mayıs başına kadar bu sergiyle devam edeceğiz. Ayrıca etkinliklerimize de tabii koronavirüs kapsamında ve pandeminin koşullarına bağlı olarak devam edeceğiz.